Hepinize yeni bir videodan daha merhabalar. Biraz maymun gibi oldu. Ha. Neyse. Şimdi idmana geçeceğiz. Çok ağır bir deadlift'imiz var. Çok ağır bir bench'imiz var. All time P R yüz yetmiş beş kilo bench var. iki yüz yetmiş beş kilo da deadlift'imiz var bugün. İçinden geçeceğiz. İdmana gitmeden önce protein tozumu hazırlıyorum. Size hangisinden içtiğimi göstereceğim. İdmandan sonra içmek için protein meal hazırladım. İçinde yirmi dört gram protein, yirmi üç gram da vitamin, mineral var da var. Ve tadı inanılmaz güzel ya. Bu kadar güzel bir tat ben görmedim. Mükemmel. Bu çok güzel. Mango, limon, bir de dondurma aromalı bir protein meal yiyeceğiz. İdmandan sonrasına saklıyorum bunu. Şimdi idmana karşı çok ne yapayım? No. Çok gazdayım. İçinden geçeceğim. Hype lazım, odak lazım. Yani çok farklı bir mantalite, çok farklı bir odak, bir kafa lazım ki o ağırlığın içinden geçmen lazım. Çünkü bildiğin vücudunun sahip olduğu gücün büyük bir kısmını kullanacaksın. Hadi lan. Dostlarım şimdi jimdeyiz. Hava çok güzel. Böyle akan bir hava var. Saat kaç? Bize. Saat kaç?
Beş buçuk.
Saat beş buçuk. Piremizi içtik. Yarım ölçek. Aynı zamanda kahve de içtim. Hiç arka planı saklamayayım. Bu arada bu bayağıdır bir videoda çıkıyor. Tiger Blood. Bu ilk lansmana girdiğinde ben iki tane almıştım. Hala bitmiyor. Yani aylardır kullanıyorum bunu. Hala içinde var. Yarım ölçek şimdi de aldık. Yavaş yavaş hem kahve hem pre vuruyor. Bir beş on dakika daha oturacağım. Ondan sonra bir beş dakika ısınsak desek. Ondan sonra idmana geçeceğiz yavaş yavaş. Dostlarım, size şimdi çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. Eğer sakat değilsen, geri zekalı değilsen, lütfen şu ağırlıkları al ve yerine kaldır. Ama bak, geri zekalı değilsen ve sakat değilsen bunu yapabilirsin.
Göster.
Sana güveniyorum.
Tomorrow is a mystery, but today is a gift. That is why it is called the present.
Got this shit. Forget the song. Forget everything. You will pull this shit. You are Sami Aslan.
Nobody can conquer you. Nobody can conquer you. But you.
What's the matter with you?
Tomorrow. Let's do it tomorrow.
There is no tomorrow. There is no tomorrow. There is no tomorrow. Tomorrow.
You wake up on a morning, it's cold, it's wet, it's dark, you've got no cartilage in your knee, you've got shitty shorts, whatever it is that's the issue today.
Mm-hmm. Mm-hmm. Keep talking. I need you to keep talking about what you were just saying.
Isına ısına yüz seksen beşe geldik. Normalde yüz kırk yüz seksen diye arttırıyorum ama yüz seksen beşe bağladım. Çünkü iki yüz yetmiş beşe geldiğim zaman iki buçuk ekleyeceğiz. Herhangi bir komplikasyon yaratmaması için direkt başta ekliyorum ki öyle öyle arttırayım. Çünkü genelde yirmi otuz on diye arttırdığım için yüz seksen beşten yüksek ihtimal iki yüz yirmi beşe atlayacağız. Ya da şey mi yapsak? iki yüz on beş, iki yüz otuz beş, iki yüz elli beş, iki yüz yetmiş beş. Daha iyi gibi olabilir. Neyse biz yüz seksen beşimizi adam gibi girelim de önemli olan.
It's warm on the couch. Your missus says stay in bed.
That's it. That's it.
It's comfy, it's cozy.
That's it.
You've got work later on.
That's it.
You had an argument last night. You're slightly hungover.
That's it. 'Cause I know every motherfucker ain't gonna do what I'm gonna do.
You gotta get comfortable being uncomfortable.
Çok basit lan. Güzel. Böyle basit olsun. Şimdi hesaplıyorum. Buradan iki yüz yirmi beşe çıkarsak bir ısınma daha. iki yüz yirmi beş, iki yüz elli beş, iki yüz yetmiş beş olabilir. iki yüz altmıştan olabilir ama pek bir şey değiştireceğini düşünmüyorum. Neyse ben şimdi iki yüz yirmi beşe atlayayım, ondan sonra bakarız. Ne diyorsun? Daha mantıklı. Çünkü iki yüz yirmi beş her türlü atılması gereken bir sayı. Çünkü daha biraz daha düşük olduğumuz için ağırlıkta arttırma daha yüksek olabilir. kırk kırk, otuz otuz şeklinde. iki yüz yirmi beş. Oo, evet dostlar, bu ağırlığa o kadar hazırım ki. Kulağımda şu an Linkin Park. İsmi ne? Gösterir misin?
Being uncomfortable if you ever want to be successful. If you stay in your comfort zone, that's where you will fail.
Haydi oğlum benim.
You will fail in your comfort zone.
Kendine inan. Bunun içinden geçeceksin. Haydi.
Success is not a comfortable procedure.
I'm telling you it is worth it.
İşte bu. Hızlı mıydı? Güzeldi. Evet. Katılıyorum. iki yüz yapabilirim. Şu an içimden bir sesler iki. iki yüz yirmi beşten iki yüz elli beşe yükle. iki yüz yirmi beş, on beş kilo, on beş kilo arttırıyoruz. Ediyor sana iki yüz elli beş. iki yüz elli beş kilo. İçinden geçeceğim oğlum sen. İçinden geçeceğim. Benimsin. Başka kimsenin değil.
You actually know it's worth it. That's why you're asking this question. You know it's worth it.
You you do.
You know it's worth it to have discipline, but you think there's an easier way.
Yeah.
You think that it's something that pe- people have. You think that when Jocko's alarm clock goes
Nasıldı?
İstediğim gibi değildi. Garipti böyle. Bir dahakine daha iyi yapmaya çalışacağız. Zaten yapamazsak başka çaremiz yok. Ama ağırlık sığmıyor dostlar artık. Umarım tutar bu. İyi bir şekilde sığdırdık. Aynı şekilde. Tamamdır. Evet dostlar. Şimdi kulağımda Deutschland çalıyor. iki yüz yetmiş beş kilo. Amına koyacağım. Kanka. Çok sert bir şekilde sırtıma vur. Bekle. Vur. İki elinle. Vur.
Yeah. It's like, oh, just like my father taught me, I rise and I shine. You know, like, no. I, I it's like the pillow feels soft and comfortable, and the alarm clock is banging on my head, and I don't like it.
Yeah. Yeah.
But you know what?
Yeah.
I know it's worth it to get up and get out of bed. I know it's worth it, and you know it's worth it.
Bro, you gotta fucking
Dostlarım şimdi kendime geldiğime göre artık konuşabilirim. iki yüz yetmiş beş mükemmeldi. Yani gerçekten iki yüz elli beşten bile daha hızlı geldi sanırım. Yani o kadar fazla sevindim ki dayanamadım. Yani bağırdım, çağırdım, kemeri falan yere attım. Çok iyiydi. O yüzden çok mutluyum. Ee, şimdi bench'e geçtik. yüz yetmiş beş kilo bench'imiz var. Yani daha görevler tamamlanmadı. iki yüz yetmiş, yüz yetmiş beş kilo bench attıktan sonra o yüzden o zaman rahat bir şekilde kafamı yastığa koyabilirim. Ve protein tozumu da hak ettim. Ve yemeği de hak etmiş olacağım. Şimdi, ee, biraz bir face pull yapacağım. Ondan sonra hafif bir kanatları çalıştıracağım. Ondan sonra bench'e geçeceğiz. Evet dostlar, şimdi bugün benim için daha çaba gösterilmesi gereken olarak saydığım harekette ısınıyoruz. Isınmalar sanki top sete giriyormuşum gibi oluyor. Yani şu an sanki barda yüz yetmiş beş kilo var ve ben ona göre kuruluyormuşum gibi. Aynı şekilde odaklı, aynı şekilde ne yapacağını bilerek. Sanki bir robota ne yapacağını kodlaması gibi. Aynı şekilde biz de onu yapacağız.
stop. You gotta stop with all this I can't catch a break bullshit. All the time you're complaining, you could be instead hustling. You could be instead chasing your dream. You could be instead figuring out what you're doing wrong, trying to improve certain aspects of your life, getting your shit together, reading a book, meditating, something. Fucking something. But this I can't catch a break shit is not helping anybody, and it pushes everybody away from you.
Gayet iyiydi ama şey kaydı. Mat kaydı. Neyse. Olur öyle şeyler. Matı yerine koyuyoruz. Ayağımız kaysa da devam ediyoruz. Her zaman mükemmel koşullar olmuyor. Ayağın kayabilir. Bilekliğin olmayabilir. Bir şeyler sadece doğru yerinde olmayabilir. Ama öyle bir odağa, öyle bir kararlılığa, kendine inanca ve güvene sahip olmalısın ki abi hiçbir önemli değil.
Aa bu mu yok şu mu yok, önemli değil. Ben buradayım. Ben bunu yapabilirim. Haydi şimdi yap. Bu kadar. Yapmak zorundayım. Yapacağım. Ve lanet olası kimse beni durduramayacak. Ondan sonra sizi ne bench durdurabilir, ne deadlift durdurabilir, ne insanlar durdurabilir. Hiçbir şey durduramaz. Çünkü en büyük şey, sizi durduracak en büyük şey sizsiniz. Kendinizi aşarsanız işte o, işte o unlimited, yani sınırsız bir güç demek. Doğru değil mi? Dinliyor musun beni? Güzel. Şimdi
Ne?
bak şimdi. Barları doğru düzgün olmayabilir.
Hı hı.
Benchleri doğru düzgün olmayabilir. O gün iyi hissetmeyebilirler. Doğru düzgün yememiş olabilirler. İnsanlarla kötü zaman geçirmiş olabilirler. Ama hala cime gidip elinden gelenin en iyisini yapacak kişi kimler?
Kimler?
Kendileri.
Ha yeah, o açıdan diyorsan evet.
Ha, o açıdan diyorum yani.
Ben şey olarak sandım, topluluk olarak söylüyorsun.
Yok yok.
Atıyorum mesela seçilmiş olanlar.
Ha, önemli değil. Herkes kendi şeyindeki, içindeki o durduran şeyi yendiği sürece seçilmiş, seçilmemiş, güçlü, güçsüz hiçbir şey fark etmez. İşte o zaman güçlü oluyorlar.
Keep going man.
Ya keep going. Ben güçlüyüm ama ben kendimi yenemezsem ben aslında güçsüzüm. Hiçbir şey. Aynı şekilde kim olursanız olun, ne kadar iyi olursanız olun. Kendini yenmediğin sürece hiçbir şeyin önemi yok.
Disiplin man.
Disiplin man. Şimdi yüzü yaptım değil mi ben?
Yok, yüzü yirmi tak.
Doğru, tamam. Hadi bakayım. Bunu nereye takayım? Kafama takayım.
Everybody away from you.
If nothing changes, nothing changes. And yet somehow we expect things to change. We expect things to change. You think you're gonna get in better shape. You think you're gonna get more money. You think your relationship is gonna improve. You think
yüz kırkın hızı bizim için çok önemli. O bir nevi bize yolu gösteren bir rehber oluyor. Bugün ne kadar iyiyiz bakımından. Hadi bakayım. Dostlarım şimdi yüz kırk kilo. Bir tane. Dediğim gibi, aynen. Dediğim gibi birçok şey belirleyecek single bu. O yüzden odak. Magnezyuma gerek yok.
You think you're gonna get promoted. You think you're gonna get a raise. You think the world is going to get better without you doing anything. But it isn't. Nothing is going to change unless you change what you're doing.
What's the point of fighting my way up the mountain when someone else?
Oh, eyvallah aga. Bak mesela teknikten falan bahsettik ama şu sırtı şu şekilde alıyordum. Onu yapmayı bile unuttum. Belki de yaptım. Bazen bilinçsiz bir şekilde yapıyorum artık alıştığım için. Ama güzel. Yalnız daha iyi olabilirdi. Daha iyi yapmak için daha iyi odak lazım. Şimdi buradan şöyle yapacağım. yüz kırktan yüz elli beşe çıkacağım. Ondan sonra yüz altmış beş, ondan sonra yüz yetmiş beşimiz geliyor. Hadi bakayım. yüz elli beş.
He, bunu saymadım.
O da yirmi. Aga içinden geçeceğiz. Beraber. Haydi oğlum benim.
Leş. Aga eyvallah. Ha? Tamam. Çok kötüydü lan. Harbi harbi. Kötü. Çok kötü. De, yanlış yere indirdim.
Nerede indirdin?
Şurama mesela biraz daha şuraya indiriyordum. O kadar da değil. Yani ama biraz daha şey indiriyordum alta. Zaten ısınmada da öyle indirdim de şimdi nedense yanlış yaptık mesela. Yani teknik aksaklıklar olabilir.
Sen bu arada mikrofon burada ha. Sende değil biliyorsun değil mi?
Yani dostlar bu şekilde teknik aksaklıklar olabilir. Normalde mesela ben şuraya indirmiyordum. Şuraya indiriyordum ama şu an buraya indirdik. O yüzden kötü oldu. E, set ortasında da niye kötü oldu diye düşünürken kötü yaptık. Ama şimdi ne olursa olsun yüz altmış beşe atlayacağız. Çünkü eminim ki çok daha iyi yapabilirim. O yüzden daha iyi yapacağım. Ön al. Ben de ben de sağ. Daha iyi değil mi? Aga sağ olsun. Ama daha iyi yapmamız lazım. Kötü bu. Haydi oğlum. We need sour patch. Two of them. Haydi oğlum. Yapabilirsin. Haydi.
Just going to come up the easy way.
There is always going to be someone who does things the easy way.
Haydi.
But that should not stop you from doing things the right way. It is your journey, young warrior. Only you decide when it ends.
Yeah.
I don't care how good you are in anything, you don't have discipline, you ain't nobody.
Right.
You're nothing without discipline, 'cause you give up under the slightest struggle without discipline.
Fuck it. Çok basitti lan. yüz seksen cepte.
Yeah, was good.
Ha? Yeah? You thought it was hard?
Okay. Uh, I don't know. I think you want to do two times or three times.
Yeah, man. I understand. But I'm glad that your friend opening. I need, is there, I need, uh, you know, owners like you guys.
Yeah, I know.
Open, kind, and all that.
Athletics, not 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 uh, people, business people.
They're all jerks.
Yeah.
Yeah, exactly.
Yeah.
Because we're not corporate. We're gyms.
Yes.
You know, we help each other. It's community, it's community, man.
Yeah, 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 yeah. Brother, I don't want to be millionaire here.
Yeah.
I, I, we want to make sport. We, we, we are we are happy. We are live.
Yeah.
I have a roof. I have to eat. I have to drink. It's enough for me.
People don't love it. You have to love it, man.
No, people love too much, too much money. People love too much money.
Yeah.
But money is not every, everything, you know.
Definitely. Like,
Pa, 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 para önemli, tamam, para önemli.
yeah, yeah, of course.
Ama it's not everything, you know. It's not everything.
Exactly. People, uh, when they're in pursuit of money, they forget to live.
Yes, brother.
Evet dostlar, az önce iki set triple var dedim. Ama kaydetmemiş. Bu seti kaydedeceğim. Son triple setimiz. İdman bitiyor. Bitiyor kanka. Tamam. Son set triple attıktan sonra bugünlük şeye son veriyoruz. Cidden çok sağlamdı.
With discipline is doing what you hate to do, but do it like you love it.
Don't make excuses. Don't blame any other person or any other thing.
Fuck clubs, fuck partying, fuck trying to fit in and socialize, rub elbows with everybody so people can stop calling you weird. Why are you so antisocial? Because I'm trying to get it. Why are you staying on the back?
Yep.
Yes, brother.
Thank you very much, man. Thanks for everything.
No problem.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna let
Ve şu an kameramı tutan kız arkadaşım Lize'ye çok teşekkür ediyorum. O olmasaydı bunların yarısını bile yapamayabilirdim. İyi ki yanımda. Bir de Mert hocam. Seni çok seviyorum. İyi ki benimlesin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.